Evet, yeni PUBG Mobile videosundan herkese merhaba. Bugün Kaybedenler Kulübü olarak Pochinki'ye doğru atlıyorum. Bugün bir farklılık yapacağım. Direkt Pochinki'nin içine değil de şu ileri tarafta evler var. Yani gördüğüm, duyduğum kadarıyla buraya baya bir bot geliyormuş. Onu test etmek amaçlı buraya doğru atlayacağım. Yalnız yanımda benimle beraber gelen ekip var. Ekip ya da ekipler. Yani 2-3 kişi gördüm. Bir tık dikkatli oynamam lazım sadece. Aha, birisi benimle aynı eve geliyor. Şuradan hemen bir silah almam lazım. Gel kardeşim. Oo, sen ışınlanıyorsun ama böyle olmaz. Tamam, bu yan tarafa atlayanlar bunun arkadaşı. Sen öl ya, yeter. Şuradan bir kask, yelek bir şeyler bulmam lazım. Yani mermi iyi oldu. Arkadaşlar büyük ihtimal sağ tarafımdalar. En üst ses alamadım. Burada bir şeyler. Aha, ses aldım. Arkadaşları olabilir. Yok, bunlar bot kardeşlerim. Gel kardeşim. Oo, hoş geldiniz. Sen de hoş geldin. 3 tane arka arkaya bot geldi. Efsaneler doğru olabilir. Burası bot cenneti olabilir. Gerçi şu ana kadar 3 tane bulduk da. Neyse, ikinci seviyelek. Ses aldım. Gel kardeşim. Aa, bunlar oyuncu. Düzgün sık, düzgün. Çocuk. Elinde M762 var. Doğru düzgün bir sıksan beni felç edersin ya. Mal çocuk. Ha, bu bot galiba. O nasıl bir sıkış lan? Sen öl kardeşim. Bot kilimi çalacak diye. Bunda M762 var. Onu almam lazım. Bunların arkadaşı burada değil sanırım. Yoksa bana sıkmıştı şimdiye ya. Şu M762 alayım tekrar. Oh. Aa, bir kişi daha var. Gel abi. Sen de öl. Güzel. Buradan 9 kill almak bayağı iyi. Bazen Pochinki'den, Georgopol'dan, Military'den 9 kill alamıyorum ya. İleri oynayacağım. Gel abi. Binada sanırım. Gel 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 gel. Hop, geçmiş olsun. Abi tek başına Raşa mı kalktı bu? Bu yalnız haritanın yarısını vurdu herhalde ya. Az önce görüyordum sol tarafta bunun ismini de. Şimdi denk geldik kardeşimle. Bu büyük ihtimal benim yerimi tam anlayamadı. Aha, arkadaşı geldi. Gel kardeşim. Neyse, ben bunu öldüreyim ya. Bu iyi dayandı. Kardeşim bir şey yapamazsın çünkü yerim çok çok iyi sana göre. Bana açıktın. Elinden geleni yaptın ama. Tebrik ederim. Burada drop var, ona gideceğim. Yalnız burada ekip falan yok. Kimse gelmemiş. Lan çok tedirgin oluyorum böyle durumlardan. Çok fazla sakin ya. Hadi bir AVM vermez. AVM vermez abi bize. Verir mi?
Hadi buradan bir şeyler. Bak bu sefer AVM hissediyorum. Güzel bir AVM. Verir mi? Ya abi bari MK verseydim be. İki tane drop'a geldim be. Adamla bulamıyorum. Ben uçtum yine ya. Az siktir lan. İn arabadan in lan. Aman Allah'ım. Elim ayağım birbirine girdi. Sanırım öldüm arkadaşlar. 4 kişi. Evet 4 saydım. Gel kardeşim. Zorlayacağım. Yanlışlıkla yere yattım ama iyi ki yere yatmışım. Bu sayede kurtuldum gibi bir şey oldu. Yere yatmasaydım %100 adamlar vuracaktı beni. Abi bina içinden oynamam lazım benim bunlarda. Açık alanda bunlar beni çok rahat yer. Oh, bombalar gelmeye başladı. Benim biraz akıl karıştırmam lazım. Gerçi yerim çok belli de. Bir şekilde. Oo, bombalara bak. İdlib. Yemin ederim Suriye'ye çevirdiler. Ela Suri Suri. Atmayın lan artık. Lan gelin lan. Gelin abi gelin. Birinizi alsam burada bana yeter. Aha geldi. Aha. Öl lan öl lan. Heh. Kapıdan bir kişi daha yedi benden, geri kaçtı sanki. Yanlış görmediysem. Lan 3 kişisiniz. Rush'a kalkamıyorsunuz ya. Takım arkadaşınızı öldürdüm lan. Ha, benim yer değiştirmem lazım. Bunlar bombayla anamı ağlatacak benim. Evet. Merdivenden gelen var mı? Abi ses de alamıyorum ki bombalardan. Allah belanızı versin ya. Neyse bela okumak yok. Ama aşırı bomba attılar ya. Baya heyecan yaptım şu an. Sen öl abi. Üf. Tam vaktinde içeri geri girmişim. Abi baygını var. Benim bir şekilde aşağı inmem lazım. Diğerini almak için. Aha. Gel kardeşim. Sen ne vurdun öyle lan? Kaç lan, içeri geç lan. Ha siktir, arkadaşı geliyor. Yatır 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 yatır. Kaç kaç kaç. Abi kaçmak da var bu oyunda. Yapacak bir şey yok. Canımı fullemem lazım. Oyunu buraya kadar getirmişim. Vermemem lazım yani bu noktadan sonra. Abi ben direkt rush'a kalkmam lazım. Baygını vardı, kaldırmış. Tam bu baygın. Hop, geçmiş olsun. Oh be. Yalnız bayağı heyecan yaptım. Ama iyi aldık ya bunları. Bunlardan bir kar 98 bulursam çok çok rahatlarım. Herhangi bir KNT'm falan yok. O konuda bayağı büyük sıkıntı yaşıyorum. Şurada bir boostumu falan fullleyeyim. Tekrar adam aramaya devam edeceğim de yok abi, bu oyun adam denk gelmiyor ya. Cidden adam denk gelmiyor. İleri tarafa bakacağım ya.
Burada. Burada da yoksa artık hiçbir yerde yok adam ya. Hani haritanın her alanını karış karış gezdim. Adam yok. Aha. Soldan attı sanki. Bana mı attı? Bana atmadı galiba. Haritaya bakıyorum, yok. Bana değil. Bana değil. Aha, AVM'li biri. Sen tehlikelisin kardeşim. O AVM bende olacak var ya, bu oyunu öttürürdüm herkesi ya. Aha. Lan baygın alsaydım keşke. Bak, yine hatalar, yine hatalar. Bu taraftan ses geliyor da adamı göremedim ben bir türlü ya. Ha, şu ağacın arkasındaki adam mı? Vallahi bana bakmıyor değil mi? Kardeşim sen öl. Aynen. Aynen. Bana açı ver böyle, tamam mı? Bana açı ver böyle. Geri zekalı. Güzel. Baygını da alayım. Güzel. Bunlar hepsi karşımda mı acaba? 8 kişi var karşımda. Vay, bir mevzu da var o tarafta. Hepsi karşımdaysa eğer alan bende. Bu oyun win ya. Hepsi karşımdaysa tabii. Ama bayağı bir çatışma var orada. Tamam. Bu taraftan bir ses geliyor da göremedim adam bir türlü ya. Ama sanki bir denize atladı. Aynen. Kardeşim geçmiş olsun. Aha, AVM'li. As. Vallahi ses aldım. Ses değil, sesler aldım. Bunlar en az 3 kişinin sesini aldım. Kardeşim gelin, ben bina savunmasını iyi yaparım. Gelin buraya. Nazım senin elinin ayarını... Ya böyle olmamalıydı ya. Yalnız çocuk çok temiz bomba attı. Helal olsun ya. Ne diyeyim. Evet, acı son ama oyun da bitti. 19 kill, 2714 hasarla oyunu tamamladık arkadaşlar. Diğer oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.